Diğer sorumuz şu şekilde. Depresyon hastasıyım, ilaç kullanıyorum ama hayatımı düzenleyemiyorum. Kendimi genelde yatarken buluyorum. Ne yapmalıyım?
Şimdi Nihan Hanım bakın burası çok kıymetli, bu soru çok önemli. Neden? Çünkü biz hayatımızda bir problem varsa, özellikle psikiyatri konusunda sadece şunu düşünüyoruz. Ben bu ilacı alırsam ya da ben bunu kullanırsam bu olay bitti. Ben bunların bütün problemleri çözerim. Şimdi siz hal ve hareketlerinizi değiştirmedikten sonra istediğiniz kadar ilaç kullanın. Sizdeki olan değişimi fark edip kendinizle alakalı bir değişim için hamle yapmadığınız kadar istediğiniz kadar ilaç kullanın. Yani bu şuna benziyor Nihan Hanım. Ben işte dikkat eksikliği ilacını kullanayım, sınavda çok iyi yapayım çalışmadan. Böyle bir şey mümkün mü? Ben hiç böyle bir şey mümkün olduğunu görmedim. Yani ilaç alayım kesinlikle üniversite sınavından iyi dereceye girerim. Hiç görmedim. Her şey emek istiyor. Her şey hayattaki. Eğer ki siz sağlığınıza kavuşmak istiyorsanız emek harcamak zorundasınız. Depresyon hastaları bu konuyla alakalı çok hani depresyon level'ları var. Hani majör depresyon var, minör, hani hangi level'ında olduğunu bilmiyoruz izleyicimizin. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Eğer evden çıkamayacak kadar kötüleştiyseniz, kimseyle konuşmak istemiyorsunuz, yataktan kalkmak istemiyorsunuz, sizi motive eden, yani sizi iyileşmeyle alakalı motive eden şey de yok zaten demektir. Ama şunu demeye çalışıyorum. Motivasyon her alanda, çalışma, hayat, <clears throat> okul, başarı, sağlık, her konu için söylüyorum. Lütfen hani kilo vermek için dahil motivasyonu beklemeyin. Motivasyon gelmeyecek. Biz sosyal medyada orada burada birkaç video izleyerek, aa bakın şunu videoyu izleyin motivasyon süper olacak diyerek 5 dakikalık motivasyon hapları alıyoruz. Hiçbir işe yaramıyor. Belki de birkaç gününüzün işine yarıyor. Ama ömür boyu işinize yarıyor mu? Biri gelsin desin ki ben ömür boyu benim işime yaradı dedi mi? Hayır, bunu diyemesi mümkün değil. Ama şu mümkün. İzlediğiniz herhangi bir şey kendinizle alakalı bir farkındalığı uyandırırsa, bir dakika ya ben ne yapıyorum?
Hı hı.
Ben bu dünyaya boş boş oturmaya mı geldim diye içsel bir değişime giderse evet bu mümkün. Ama diğer türlü mümkün değil.
Evet.
Sadece 5 dakikalık müziklerle, 5 dakikalık motivasyon konuşmalarla insanlar hayatları bir anda her tamamıyla değişmez. Yalnız ve yalnızca bu değişim içeriden olmadıkça, içeriden bir farkındalık kazandırmadıkça. Şimdi bu hanımefendi ya da beyefendiye gelelim. Depresyon gerçekten beynin küçülmesine kadar gidecek etkili bir hastalık, bir durumdur. Psikolojik bir durumdur, psikiyatrik bir durumdur.
Evet.
Ve beyni etkileyen bir durumdur. Yani sizin beyninizin dahi küçülmesini etki eden, hatta depresyon birçok bedenen hastalıklara sahip olmanıza götüren şeyler. Bedenen rahatsızlıklar, ağrılar, baş ağrıları.
Kemik ağrıları, beden ağrıları, duruş bozuklukları, yani o kadar çok fazla şeyi etki eden, yani birebir etki ettiği olaylar var, bir de yandan etki ettiği, yani dolaylı olarak etki ettiği şeyler var. Çok ciddi bir durum aslında ve dünyada gitgide depresyon vakaları daha da artmaya başlıyor.
Maalesef. Hı.
Bunlardan en büyük etkilerinden bir tanesi sosyal medya diyoruz. Çünkü aradığımız yalnızlığın cevabını orada bulmaya çalışıyoruz. Sanal ihtiyaçlarımızı sanal ortamda karşılıyoruz. Gerçek değil bu ihtiyaçlarımız. Gerçek olduğu zaman gerçek insanlarla beraber aynı duyguları ve problemleri yaşayacak duruma geçeriz. Şimdi bu genel bir bilgi. Şimdi bu hanımefendinin ya da beyefendinin durumuna geçiyorum. Kendimi genelde yatarken buluyorum. Depresyonun zaten belirtilerinden bir tanesi budur.
Evet.
Yataktan çıkmak istemezsiniz. Elinizi kaldırmak istemezsiniz. Hiçbir şey yapmak istemezsiniz. Yediğiniz yemek tat vermez, gezdiğiniz alanlar size tat vermez. Hayatta hiçbir şeyin anlamını bulamazsınız. Ama hayatta hiçbir şeyin anlamını bulamadığınız zaman bile bir şeyin farkına varıyorsunuz. Bende bir şey var. Bakın, elinize bir böcek konduğu zaman ya da bir örümcek geldiği zaman, aa bu örümcek böyle kalsın mı diyorsunuz, yoksa böyle bir hafif böyle bir örümcek gitsin diye itikliyor musunuz? Hayat da böyle bir şeydir. Sizin eğer üzerinize yapışmış olan bir şey varsa siz onun için mücadele etmeniz lazım. Bedeninizden atmak için bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Gerekirse şöyle, nasıl yapmanız gerekiyorsa. Bazen çok böyle ani hareketler yapabilirsiniz gitsin diye. Bazen de hafif bir müdahaleyle gidebilir. Ama bunun şiddetini bilmek gerekiyor. İlaçlar, bakın ilaçlar semptomları bastırmak için gerçekten çok etkili şeylerdir. Bastırdığınız şeyler yarın bir gün başka bir yerden patlar mı? Patlar. Psikiyatristler eğer burada biliyorsunuz Nihan Hanım geldikleri zamanlarda aynı şeyi söyler. Yani kişi kendini iyileştirmek için çaba sarf etmediği zaman hiçbir şekilde bir ilacın ömür boyu bir kişiyi iyileştirmez.
Hı hı. Evet.
Hatta bir şekilde bir noktadan sonra sürekli o ilacı kullandığım zaman iyi olacağım diye kendinizle alakalı bir negatif inancınız oluşur.
Hı hı.
Ama böyle bir şeyden kurtulmak için ne yapmanız gerekiyor? Bakın, birincisi depresyon hastasıysanız ve ilaçlarınız gitgide artmaya başlıyorsa bu artık hayat size şunu söylüyor. Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet. Bu düşündüğün hayat, kafanda kurduğun hayatı yaşamıyor olabilirsin. Ama bir şeyleri değiştirmek zorundasın. Hala nefes alıyorsan, hala elin kolun ayağını tutabiliyorsan bir şeyleri değiştirebilme gücün vardır. Motivasyon arama, cesaret bekleme, sadece harekete geç.
Sadece harekete geçin.
Bunun için de çok büyük hareketler öncelikli olarak hedeflemek değil. Yani yataktan çıkamıyor, bütün günü yatakta geçiriyorsa kalkıp en azından koltukta oturmak. O yataktan çıkıp bugün sadece 15 dakika oturma odasında oturacağım diyebilmek.
Evet.
Yani bu çok basit bir hedef gibi görünebilir ama depresyon hastası biri için bu çok zorlayıcı olabilir. O yüzden standart günlük hayatımızla kıyaslayarak da düşünmemek gerekiyor bunu.
Kesinlikle.
O yüzden dediğiniz bu harekete geçme kısmını da olabilecek en ufak adımı atmak üzerinden de düşünebiliriz, değil mi?
Kesinlikle ben bu çok önemli Nihan Hanım. Yani gerçekten biz her zaman merdivenin en sonuna bakıyoruz. Bu merdivenin en sonuna ben nasıl çıkacağım? Ama oraya çıkmak için uçman gerekiyor. Uçamazsın, insansın. Merdivene adım adım çıkacaksın. O merdivene ilk adım atarsın, bazen düşersin. Bazen daha çok adım atarsın. Siz hiçbir tane çocuk gördünüz mü ya da bir bebek? Yürüdüğü zaman, ilk düştüğü zaman tamam artık ben yürümeyeyim ya dediğini. Hayır, hayır. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey olmuyor. O çocuk, o bebek ilk düştüğü anda tekrar adım atmak için kalkıyor. 100 kere düşüyor. Hatta merdivenden çıkarken kaç kere düşüyor. Ama canı acıyor belki ama yine o merdivenden çıkıyor. Bazen korkuyor merdivenin tepesi ama yine de çıkıyor. Bizi yetişkin oldukça biz kendi korkularımızı kendimiz yarattık. Çocukken, bebekken böyle korkularımız yoktu. Bir değişimden bu kadar korkmuyorduk. O yüzden buradaki söylemem gereken şey izleyicimize, evet adım adım yapılması gerekiyor ama siz de şunu düşünmeniz gerekiyor. Buradaki tüm izleyicilerimize söylüyorum. Bir rahatsızlık meydana geldiyse sizde, psikolojik olabilir, psikiyatrik, nörolojik olur, bedenen olur, her şey olabilir. Gerçekten biraz olsun şunu düşünmemiz gerekiyor yanına. Bu psikoloji olarak da, psikolojik olarak da düşünmemiz gerekiyor. Bu birazcık daha olayları net görmemizi sağlayan bir şey. Bu hastalığa ben neden sahibim?
Hı hı.
Bunu isyan olarak değil. Niye ben bu hastalığa sahibim? Bu hastalık bana neyi öğretmek için geldi? Her zaman şunu diyoruz. Eşle alakalı problem varsa orada siz aslında bir şifacınızla evlenmişsinizdir. Bir şeyi değiştirmeniz gerekiyordur kendinizle alakalı.
Evet.
Aynı şekilde hastalık için de geçerli. Hastalık için hastalık olduğu zaman yanım, burada bu hastalık sana ne diyor? Niye bu kadar zaman sustun mu diyor. Niye bunu bugüne kadar kendinle alakalı konuşmadın mı diyor. Niye bu kadar çok kendini ezdirdin mi diyor. Niye bu kadar çok acılarını içine gömdün mü diyor. Neden bu kadar çok bu zulme, bu baskıya maruz kaldın? Niye sesini çıkartmadın mı diyor. Bedenen yaşadığınız her şey size bir anlamda cevap veriyor. %100 hepsi değil, genetik faktörler de var ama siz böyle bir anda depresyon gibi psikolojik rahatsızlıklara, psikiyatrik rahatsızlıklara maruz kaldıysanız bunların sebebinin tohumu ne zaman atıldı? Bunların tohumunu biz attık.
Bunu bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Ben niye durduk yere tohum atmış olamam? Attınız. Nasıl atmış olabilirim? Biri size hakaret ettiği zaman, biri size aşağıladığı zaman cevap vermediniz. Ya da örnek veriyorum, size çok fazla zorbalık yaptılar, ses çıkartmadınız. Ya da sürekli aşağılandınız büyüyünceye kadar. Sen yapamazsın, edemezsin, tembelsin, başarısızsın, senden bir şey olmaz, sen kendini bir şey mi zannediyorsun diye diye bütün söylemleri aldınız, yuttunuz ve dediniz ki bunlar bana bir etki etmedi. Ama ruh dedi ki, beden dedi ki bir dakika ya. Beyniniz dedi ki bir dakika ya, ben bunların hepsini duydum. Hepsi bende, hepsi bende kaldı. Ben bunları sahiplendim. Bu hakaretler, bu laflar bazen kimi zaman Nihan Hanım eşimizden oluyor, kimi zaman ailemizden geliyor, kimi zaman çocuklarımızdan geliyor ama bir yerden geliyor, en yakınlarımızdan geliyor. Amerika'nın bilmem ne eyaletinden gelmiyor bunlar. Bunlar en yakınlarımızdan geliyor. En yakınlarımızın duydukları zaten bize zarar veriyor. Hanımefendi ya da beyefendi bu soruyu soran ilk önce buna baksın. Bu hastalık bana neyi öğretmek istiyor?
Hı hı.
Benim neyi değiştirmem gerekiyor? Sizin değiştirmeniz gereken bir şey var hayatta. Onu öğretmeye çalışıyor. Bunu fark ettiğiniz zaman iyileşme gerçekleşecek. Ama fark etmezseniz o ilaçlara devam edersiniz hayatınız boyunca. Ve söylediğiniz gibi yataktan kalkın, 15 dakika olsa bile bir kanepede oturun.
Hı hı. Özellikle bu depresyon hastalığı için de tekrar hatırlatmış olalım. Bazı durumlar bizim kendi çabamızla bir yere kadar taşıyabilsek bile neticeye ulaştırmamız için bizim gücümüzün daha üstünde olabilir. Burada da bir terapi desteği almak çok yardımcı olacak. Özellikle depresyonla alakalı yapılan çalışmalar terapi desteği ve ilaç, aynı anda ilaç kullanımının çok yüksek oranda tedaviye cevap verdiğini ve bir iyileşme sağlandığını gösteriyor. İnşallah kolaylıklar dileyelim hızlı bir şekilde toparlanabilmesi için.